Rüyada ablayı görmek ne anlama gelir? Rüyada ablayı görmek genellikle sevindirici ve umut dolu gelişmelere işaret eder. Bu rüya, aileyle ilgili güzel haberlerin alınacağına ve hayatınızda yeni başlangıçların kapıda olduğuna delalet eder. Özellikle bekar biri için hayırlı bir evlilik habercisi olabilirken, evli kimseler içinse aile içi huzurun ve sevginin artacağına yorumlanır. Ayrıca abla, rüya tabirlerinde koruyucu ve şefkatli bir figür olarak değerlendirilir. Rüyada ablaya sarılmak ve konuşmak. Rüyada ablanıza sarılmak, iş ve özel yaşamınızda size destek olacak güçlü figürlerin varlığına işaret eder. Ablanızla telefonda ya da yüz yüze konuştuğunuzu görmek ise yakında sizi mutlu edecek haberler alacağınızı ve bu haberlerin sizin hayatınıza huzur getireceğini gösterir. Bu rüya aynı zamanda içsel bir rahatlamayı ve manevi bir bağın kuvvetlendiğini de simgeler. Rüyada ablayla tartışmak veya kavga etmek. Her ne kadar olumsuz gibi görünse de rüyada ablayla tartışmak ya da kavga etmek aslında hayırlı gelişmelere işaret eder. Bu tür rüyalar genellikle içsel sıkıntıların atlatılacağına, korkulan şeylerin geride kalacağına ve ilişkilerdeki sorunların çözüleceğine delalet eder. Bekarlar için evlilik yolunun açıldığını, hastalar içinse şifa bulacağını gösterir. Rüyada ablanın öldüğünü görmek. Bu rüya dışarıdan bakıldığında korkutucu olsa da tabirlerde refah, zenginlik ve kötülüklerden korunmaya işaret eder. Ablanın ölümünü görmek hayatınızda önemli değişiklikler yaşayacağınızı ve bu değişikliklerin sizi maddi manevi anlamda güçlendireceğini simgeler. Aynı zamanda düşmanların zarar veremeyeceği kadar güçlü bir duruma geleceğinizi gösterir. Küs olduğun ablayı rüyada görmek. Eğer gerçek hayatta küs olduğunuz bir ablanız varsa ve onu rüyanızda gördüyseniz, bu rüya barışma ve affetme zamanının geldiğini gösterir. Aranızdaki duygusal duvarların yıkılacağına ve ilişkilerinizin daha da güçleneceğine işaret eder. Bu rüya aynı zamanda aile bağlarının kuvvetleneceğini, içsel huzurun artacağını müjdeler.